Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün size Sniper Elite'in Türkçe yaması nasıl yapılır onu göstereceğim. Aşağıda açıklama kısmında verdiğim linkten Türkçe yamayı indiriyorsunuz. Sonrasında Türkçe yamayı açıyorsunuz. Zaten oyun çevirinin bir çevirisi. Gayet de güvenilir ve işe yarar bir çeviri ekibi var. Şimdi buradan ileri diyorsunuz. Sonrasında sizi bir yirmi saniye falan bekletiyor. Ee, bu arada Epic Games ve Steam platformlarında kullanabilirsiniz. Şimdi buradan direkt yirmi saniye bittikten sonra manuel kurulum diyeceğiz. Ondan önce de size oyunun dosya konumunu bulmanızı göstereceğim. Nasıl bulabilirsiniz? Şimdi buradan Sniper Elite'in üstüne sağ tıklayıp özellikler diyorsunuz. Sonrasında yüklü dosyalar kısmına geliyorsunuz. Buradan da göz at diyorsunuz. Şu an bu oyunumuzun dosya konumu. Yani bizim burayı seçmemiz lazım. Şimdi ne yapıyoruz? Manuel aramanın üstüne tıklıyoruz. Sonrasında yerel disk D'deymiş mesela benim Steam'im kurulu. Steam'e geliyorum. Oradan Steam Apps klasörünü seçiyorum. Oradan Common, oradan da Sniper Elite. Sonrasında Sniper Elite klasörüne girdiğim zaman Sniper Elite'in exe'si çıkıyor burada. Ona aç diyorsunuz. Sonrasında ileri diyorsunuz. Kur diyorsunuz. Ve işlemlerimiz bu kadar basit. Şimdi hatta oyunumuza bir girelim bakalım. Olmuş mu olmamış mı bir test edelim. Evet arkadaşlar, şu anda oyunumuza girmiş bulunmaktayız ve gördüğünüz gibi oyunumuz Türkçe. Oyunu başlat diyelim. Ve altyazıları açmak için de şuradan ayarlara geliyorsunuz. Ve ayarlara geldiğiniz zaman burada oyun ayarları var. Oyun ayarlarının orada diyalog altyazıları var. Bunu açık hale getirin. Ara video altyazılarını da açık hale getirin. Sonrasında onayla deyin. Bakalım, gördüğünüz gibi oyunumuz Türkçe olmuş.
April sixteenth, nineteen forty-five. The German fuel dump near the Berlin suburb.
Her şey Türkçe. Evet, oyunumuz başladı. Gördüğünüz gibi her şeyiniz Türkçe. Altyazıları falan da Türkçe arkadaşlar, bilginiz olsun. Umarım işinize yaramıştır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.